Arkadaşlar merhaba. Bana birçok soru soruyorsunuz işlemlerle ilgili. İşlemlerle ilgili olduğu kadar e, bu mesleği yapmak isteyen meslektaşlarımdan da çok fazla soru al- alıyorum. Süreç nasıl işliyor, sınavlar nasıl oluyor gibi. Şöyle, bu konuda tabii ki birilerine faydalı olmak isterim. Çünkü ben de e, zamanında araştırdığımda bu konuyla ilgili çok açıklayıcı şeyler anlatan kimseyi bulamamıştım. O yüzden elimden geldiğince zaten bu mecradan da diğer sosyal medya hesaplarından da yazdığınız sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi sorulardan bir tanesiyle başlayayım. Benim sürecim aslında şöyle başladı. Ben Haziran ayında mezun oldum. Ağustos ayında işe başladım. İşe başladığım ilk bölge Etiler Levent bölgesinde bir klinikteydi. Ve ben aslında biraz nasip kısmet derler ya, kader, o şekilde başladı benim bu meslekle tanışmam. Bile isteye hani ben bu mesleği yapayım diyerek girmedim aslında. Sağlık personeli olduğumdan dolayı bir klinik vardı. E, Etiler tarafında bir villada üç dört katlı bir yer. İsim kullanmayacağım şu an. Orada zaten daha önceden o yer varmış ama e, medikal estetik ve güzellik alanında hizmet veriyorlarmış. O dönemde yeni bir oluşuma gidiyorlardı. Yer değiştirmişlerdi. Bahsettiğim villaya taşınmışlardı ve plastik cerrahi eklenecekti işlemlerine. Bir plastik cerrah vardı. E, o plastik cerrah için de bir hemşireye ihtiyaçları vardı. Hem onun yanında onu asiste edebilecek, onunla birlikte operasyonlara girebilecek, aynı zamanda medikal estetik işlemlerinde işlem ön hazırlıklarını tamamlayacak, P R P gibi işlemler için kanları alacak, damar yolları açacak bir hemşire arıyorlardı. Ben o noktada onlarla tesadüfen bir görüşme sağlamıştım e, ve bu sayede güzellik sektörüne girmiş oldum aslında. Estetik sektörüyle, güzellik sektörüyle tanışmam böyle oldu benim. Bir hemşire olarak e, mesleğe başladığım, ilk öğrendiğim işlemler cilt yenileme işlemleriydi. P R P işlemleriyle başladım. P R P'yi belki bilirsiniz. Kişinin kanını alıyorsunuz, santrifüj ediliyor. Santrifüj edildikten sonra e, yenileyici hücreler yenileme yapmak istediğiniz bölgeye, bu genelde yüz ya da boyun oluyor, o bölgelere enjeksiyonu yapılıyordu. E, bu şekilde işlemler vardı. Dolguyla, botoksla, mezoterapiyle, Fransız askılarla, e, cerrahi estetik operasyonlarla aslında böyle tanışmış oldum. Onun öncesinde acil servis alanında daha tecrübeliydim ve laboratuvarda. Daha sonrasında e, Nişantaşı'nda mesleğe devam ettim. E, uzunca bir süre o bölgede hizmet verdim. Yine bir klinik çatısı altındaydı. E, daha sonra kendim Anadolu yakasında oturduğum için ve artık karşıya gidip gelmekten bıktığım için iki yıl kadar Ataşehir'de e, çalışmıştım. Ve Ataşehir'de de e, aynı zamanda Ataşehir'de çalışmaya geçmeden önce bu arada I V terapi eğitimleri almıştım. Nedir I V tedaviler? E, glutatyon gibi, ozon gibi anti-aging ve bağışıklık, yani yaşlanma karşıtı ve bağışıklık güçlendirici e, damar yolu hizmetleriydi. Bunlarla ilgili eğitimler almıştım. Ozon tedavisi yapmayı öğrenmiştim e, damar yolundan. Kendimi bu konuda geliştirmiştim ve e, bu şekilde de klinikte hem ozon tedavileri yapmaya başladım hem de medikal estetik alanında kalmaya devam ettim. Plastik cerrahide birkaç ameliyata girdim ama çok da oraya ısınamadım, öyle söyleyeyim. Ameliyathane biraz soğuk bir yer, meslektaşlarım bilirler. Her şey herkese göre olmuyor. Mesela çok seveni de var ameliyathanenin, yani seveni gerçekten seviyor ama ben o kadar yakın hissedememiştim ona. Medikal estetiğe daha yakın çünkü orası daha dinamik, daha canlı, daha sosyal bir alandı. O beni daha çok cezbetmişti. Orada kalmayı seçtim. Daha sonra bu meslekle ilgili kendimi daha da geliştirmek istediğim için, yani buradan gitmek istediğime karar verdiğimde e, gidip eğitimlerimi aldım. Güzellik uzmanlığı eğitimi aldım, kalıcı makyaj eğitimi aldım, birçok workshop'a katıldım ee, ve gerçekten bu konuda kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü ben hep A segmentte kaliteli ürünlerle e, iyi bir müşteri kitlesine hitap eden yoğun kalabalık yerlerde çalıştım. Kalabalık yerlerde çalışmak gerçekten çok zordu. Çünkü biz günde yüz yüz elli tane e, danışan ağırlıyorduk. Bu Bir gün içinde yüzlerce cilt gördüğünüz, bir aya vurduğunuzda gördüğünüz cilt sayısının gerçekten çok büyük rakamlara ulaştığı ve birçok şeyi hızlı bir şekilde tecrübe ettiğiniz anlamına geliyor. Bu konuda bana çok fayda sağladı. Çok yoruldum bu arada. İlk zamanlar gerçekten çok isyan ediyordum. Ama e, bu aslında sonradan fark ettim ki beni gerçekten çok geliştirmiş ve sektörün içinde yer alan birçok uzmandan çok çok daha öne atmıştı. Çok daha deneyimli ve tecrübeli hale getirmişti. E, bu tecrübeyi kullanarak daha sonra Nişantaşı'nda kendi adımla hizmet vermeye başladım. E, kendi adımla hizmet verdikten sonra araya bir evlilik girdi ve Çatalca ilçesine geldim. Çatalca ilçesinde e, burada yaşamayı tercih etme sebeplerimizden biri aslında Çatalca'nın daha izole bir ilçe olması. Yani İstanbul'dasınız ama İstanbul'da değilsiniz gibi. İstanbul'un o yoğunluğu, kaosu, trafiği, çünkü altı yedi yıl kadar o köprü trafiğiyle, İstanbul'un iç trafiğiyle mücadele etmiş, o kaostan <laughs> çıkmış biri olarak Çatalca'ya geldiğimde en başta çok sakin geldi ve hem yeşilliği hem doğası hem izole oluşu, yani çok fazla insan e, yapısı da karışık değil açıkçası buranın. O konuda kendimizi şanslı hissettik. Eşim de zaten buralıydı. O sebepten buraya geldik. Sonra ben mesleğimi burada icra etmeye karar verdim ve burada bir kuruluma gidiyoruz şu anda. Şükürler olsun ki e, gerçekten yolunda gidiyor bir şeyler. Elimizden geleni yapıyoruz. Çok emek veriyorum gerçekten. Umarım güzel sonuçlar alırız. Buradan da bu mesleği yapmak isteyen arkadaşlarıma yardımcı olmak için, işlemlerle ilgili kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmek için elimden gelen en şeffaf şekilde tüm bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum. Benim hikayem, benim sürecim bu şekildeydi. Umarım herkes için güzel olan olur. Bu arada e, akademideki diğer arkadaşlarımla güzellik sektörüyle alakalı görüştüğümde şöyle şeyler çok fazla duydum. E, sektörün içinde iş bilmeyen çok fazla insan olduğunu e, ya da etik anlayışa sahip olmayan çok fazla kişi olduğunu, e, bu tarz çok fazla şey duydum ama dediğim gibi ben biraz daha şanslıydım. Böyle şeylerle çok karşılaşmadım. Ya da belki de sağlıkla hep iç içe ilerlediğim için de bu böyle olabilir.